Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Herobrine bizi kaçırmıştı ve böyle çok kötü bir yere bıraktı arkadaşlar. Hiçbir şekilde ben buralardan kaçamıyordum. Bir şey diyeceğim ya. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Ben mesela buradaki patikadan sol tarafa doğru gidebilirim, değil mi? Bakayım. İyi, gidebiliyorum. E o zaman balon kafa diğer taraflarda da olabilir. Kaçmış olabilir mi? Bir dakika. Eyvah, gidemiyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi her tarafı görünmez bloklar ile kapatmış. Bayağı fazla karanlık. Bizim gitmemiz gereken iki tane patika vardı arkadaşlar. Gerçekten çok korkmuştum. Gidememiştim. Şimdi cesaretimi topladım arkadaşlar. Balon kafayı kurtarmaya gideceğim. İlk önce sol taraftaki patikaya gideceğim. Yolun sonu ölümcül son falan filan diyordu arkadaşlar. Geri dön diye beni uyarmaya çalışmıştı oradaki tabelalar. Ben de geri döndüm ama hiçbir şekilde arkadaşlar. Aa, aa! Allah! Arkadaşlar daha demin bana Herobrine saldırdı. Bir anda burada buldum kendimi, arkamda biri yürüyor. Merhaba. Kim var arkamda? Aha! Balon kafa sen misin? Ana! Buldum seni. Lan arkandayım, arkandayım. Benim benim. Ters maske, ters maske. Buldum seni sonunda bak. Hayır, bakmazsan gider değil. Benim, ben en iyi dostun ya, baksana. Benim ben işte, bak gördün mü? Sakin ol, sakin ol. Seni kaçırdığını biliyorum. Seni kaçırdığını biliyorum. O Herobrine'in gününü göstereceğiz ya. Yardım edin, ters maskenin kafasını yemiş diyor. Bak sana ne getirdim. Bak havuç var elimde. Gördün mü? Al bakalım havucu. Sana saklamıştım. Dur be. <laughs> Sakin ol, Allah Allah. Arkadaşlar nasıl bir şeye bulaştık bilmiyorum. Sakin ol balon kafa, sakin ol. Al şu eşyaları. Giy bakalım, Herobrine'e karşı geleceğiz. İnşallah da kazanırız ya. Nasıl çıkacağız ya buradan diyor. Bilmiyorum ki. Burada bir tane buton var. Bastım. Ne oluyor? Oo, bu ne? Gidin lan buradan. Arkadaşlar şunlara bakın. Öldür şunları. Tamam tamam. Şunları at içine, at içine. Ee, Wither ruhlarının şeyleri. Wither ruhu var mı? Ne geldi sana? Ne bulduysan at gitsin, boş ver. Boş ver. Ne bulduysan at gitsin. Ne oluyor? Abi şunlara bakın. Gel buraya. Öl bakalım. Öl bakalım. Öldü. Sen neye baktın? Gel bakalım. Vurulmuyormuş. Arkadaşlar <gasps> bir tane okum boşa gitti. Ee, bak bak bak, birisi hile yapıyor. Şu orta tarafta durma. Orta tarafta durma. Orta tarafa iksir geliyor. Sihir iksiri geliyor. Öl bakalım. Öl bakalım. Ulan sen var ya tam dayaklıksın ha. Gitsene lan. Şuna bak. Wither'lı zombi diye bir şey geldi arkadaşlar. Öldüreceğiz. Arkadan bana buraya bak bak bak, şu terbiyesize bak. Bir şeyler oldu vallahi. Merhaba. Yine geldi. Yine geldi. Kafamıza düşüyor. Bir şeyler oldu. Uu! Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Biz neredeyiz? Bizi hapishaneye falan attı galiba. Steven diye birisi yardım ediyor balon kafa. Dikkatli olacaksın, tamam mı? Gel beni takip et. Oo, burada eşyalar var. Bu eşyaları alalım. Diğer tarafa doğru gideceğiz. Al bunları giy. Al bunları giy. Bende var zaten. Bir tane de şey attım. Bak al bunları da. Tamam, canım az diyor. Dur bekle. Bekle, canını yükselteceğim. Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam, canın da yükseldi. Şimdi arkadaşlar bizim Max ve Jen'e doğru gitmemiz gerekiyor. Aşağıdan bize Steven yardım etti. Yine böyle labirentli yerlerdeyiz arkadaşlar.
İnanılmaz enteresan şeyler olabilir. Bir anda arkadaşlar bize saldırdılar ya. Biz ne olduğunu anlamadık. Burada sandık var. Aha da görmüş olduğunuz gibi bir tane daha chestplate buldum. Balon kafa bunu al. Burada ne yazıyor? Herobrine'i öldür diyor arkadaşlar. Bunları bir yere atacağız galiba. Bakalım bir. Burası da kapalı. Buralara falan girmemiz lazım ya. Çok korkunç var ya, Herobrine'i bir anda görünce elim ayağıma dolaştı ya. Ne tarafa doğru atacağız? Burada bir şey var. Bunu kırmalık bir şey var mı? Yok. Nereden gideceğiz ya? Ne bileyim balon kafa ya. Baksana. Bu tarafta yol yok. Bu tarafta da yol yok. Wither Zombie Ofisi diye bir şey var arkadaşlar. Bence şunu alırsam. Ee, hiçbir şey olmadı. Bunu buraya bıraksam. Bunları açsam. Bunu ileri doğru ittirsem. Bunun altında bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bizim bir yerden gitmemiz lazım. Gözden kaçan bir yer var. Arkadaşlar şimdi bir tane meşale bulduk. Şöyle etrafı tekrardan bakalım. Galiba buraya bırakacağız. Açtım. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bu nasıl açıldı diyorsun da balon kafa burada var ya. Çok tehlikeli tuzaklar falan olabilir. Aşağıda bir su var. Atlamamız gerekiyor. Bak sakin ol, tamam mı? Boğulmayacaksın. Gel beni takip et. Bana güven. Bana güven, bana güven. Oo çok derin. Çok derin. Atla, ben seni çıkartacağım. Ben seni çıkartacağım, tamam. Oh be arkadaşlar, az daha balon kafa boğuluyordu. Beni boğacağım, beni boğacağım. Dur. Boğulmazsın, boğulmazsın. Sakin ol. Şimdi arkadaşlar Herobrine'ın böyle görmüş olduğunuz gibi zindanları. Burada baya fazla şey var. Dikkatli ol. Hayır. Pislik zombiler. Balon kafayı nasıl öldürebilirsiniz? Kaç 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 çabuk. Dikkatlerini çektim. Her taraftalar, her taraftalar. Ölüyor. Şundan bir tane yesem. Tamam. Abi sıkıştım. Bırakın beni. Kaçıyorum. Kaçamıyorum. Buradan çıkış yokmuş. Ulan şimdi siz ayvayı yediniz. Gelin buraya. Biz ölüp ölüp dirilebiliyoruz. Herobrine ölüp ölüp dirilebiliyor mu he? Benim kılıcım da baksanıza tahtadan ya. Altında kılıçları var. Ölün bakalım. Tamam sen de öldün. Arkamdan bak balon kafa sen kovalıyormuşsun. Ödüm koptu ya. Buradaki zindanları temizleyip çıkmalıyız arkadaşlar. Herobrine'i koruyan askerler olabilir. Aa bana ateş ediyor. Tamam tamam birazcık da balon kafayı vuruyor. Hep bana vuruyor be. Açtım burayı. Burada enteresan bir yer var. Hadi bakalım. Yaklaşıyoruz. Herobrine var ya, ayvayı yiyeceksin. Eyvahlar olsun. Tuzakmış. Hayır. Hayır, burada kaldık. Düğüne mi var? Koysana o zaman ya. Allah Allah. Ödüm koptu zaten. Aha da bıraktım. Dur dur, önden gitme. Önden gitme. Vallahi bak zaten bu ne lan? Tek kişilik saklanma kabini. <gasps> Burası da tuzakmış. Ben sana dedim. Ben sana dedim. Bak buradan girmeyelim dedim. Hep senin yüzünden. Öldür beni, öldür beni. Ben seni kurtaracağım. Senin yüzünden asıl diyor. Vur bana, vur bana hadi. Hayır küsme küsme tamam. Sen bir keltoşsun. Saçlarında yok. Kelin önde gidenisin. Hadi. <laughs> İlk defa bana vurdu diye sevindim ya. Şimdi balon kafayı kurtarma operasyonu iki başlasın. Bütün zombileri öldürdük arkadaşlar. Şimdi buradan aşağıya doğru iniyoruz. Sağa doğru gidiyoruz. Sola doğru gidiyoruz. Burada bir şeyler bulacağız biz. Sandıkların içine vesaire bakmadık. Tamam çık çık gel, kurtardım seni gel. Çıksana be hadi hadi bak. Ben gireceğim yoksa içeri. Gel şuradan da. <gasps> Sen bir keltoşsun. Gerçekten kelin önüne gidenisin. <laughs> <laughs> Yoksa balon kafa yolu bulana kadar arkadaşlar bir saat falan geçer. Herobrine de canımızı okur. E ne olacak şimdi diyor. Tamam dur bekle, kurtardım seni, gel. Tamam, burada da arkadaşlar iyi ki düğme var ya. Ben ölmekten sıkıldım ya. Şimdi bakalım bunların içinde neler var. Belki Herobrine buraya bir şeyler saklamıştır arkadaşlar. Bunların içinde hiçbir şey yok. Bizim buradan kaçmamız lazım. Kesin kaybolduk değil mi diyor. Yok kaybolmadık. Dur aşağı düşeceğim. Zor çıktık zaten. Bak burada bir şeyler değişti kesin. Bak gördün mü? Bak. Yiyecek bizi ya diyor. Bak düğme açılmış. Gir içeri gir gir. Gir içeri. Burayı açtım. Bir şeyler oldu. Aha. Vallahi kapı açtım arkadaşlar. Burası neresi? Wow, bir dakika. Bir dakika. İkinci lever'ı bulmamız gerekiyor. İkinci lever'ı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Merhabalar. Bak sen içeri girme tamam mı? Bak burası tek tek girişli falan olabilir. Neredesin? Arkamda dolaş. Arkamda dolaş. Kendince maceralara çıkma. Bak tamam mı? Sakın içeri gelme. Tamam gelebilirsin. Bir dakika, burada ne yazıyor? Uyarı diyor. Aha ikinci lever da burada. Ya dibimde dolaşma. <gasps> Ben sana dedim ama. Ben sana dedim. Ben sana dedim Allah oğlum, öyle bir anda vurmasana ödüm koptu. Kapıyı açtıktan sonra niye vuruyorsun? Ödüm koptu ya. Burada ne var? Boş bir tane kitap var arkadaşlar. Ya ben bunların içini açacağım da. Çok korkuyorum. Tamam burada eşyalar var. Senin eksik eşyan var mı? Bak arkamda dolaş. Niye kapıyı kapatıyorsun sen? Al bunu da giy. Altın avuç lazım diyor. Arkadaşlar inanılmaz derecede korkuyorum ya. Bir dakika, burada neler var? Burada hiçbir şey yok. Bunların içinde neler var? Bunların içinde hiçbir şey yok. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı diyor. Ya sendeki o gurur nerede ya? Aha altın buldum. Ver bakalım. Hatırlar mısın? Evet hatırlarım. İşte o benim <laughs> diyecek şimdi de ya. Gel takip et beni. Burada bir tünel var. Bir yere doğru gidiyor ama nereye doğru gidiyor bilmiyorum. Ya bir tane meşale falan alalım. Vallahi çok karanlık ya. Bende var ya mı? Sabahtır var, niye söylemiyorsun ya? Versene birazcık. Ver bakalım. Ya kızıltaş meşalesini sen nereden aldın? Ya bu ne işimize yarayacak? Bu parlamıyor bile. İstedin sanki diyor. Bak işte bak, zırhımı kırdın. Niye kırıyorsun zırhımı? Geri ver o zaman. Al tamam, geri al geri al. Sen sen meşaleleri nasıl bırakabiliyorsun? Bari şuraya da bırak. Şuraya da bırak. Çabuk duvara bırak. Duvara bırak. Şuradaki. Heh, aferin sana. Madem bırakabiliyorsun. Lan daha demin döndüğümüz yere tekrardan geldik. E o zaman buraya da bırak. Gel bakalım. Evet burada bayağı fazla kişinin mezarlığı var. Şimdi burada açılan bir yol vardı arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidelim. Aç burayı da. Aç burayı da bakalım. Aferin sana. <gasps> There is piece of redstone missing. He, kızıltaş eksik diyor. Bulmamız gerekiyor. O zaman şunları toplayalım. Bunları da toplayalım. Aha. Kılıcım var. Tamam tamam al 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 tamam al. Al, bulduğum kılıç oydu ya. Aha buldum valla. Bak bu sandıkta diyor. Tamam buraya bırakacağız. Bunu açacağız. Sonra bunu açacağız. Bir yer açıldı galiba. O tarafa doğru gidelim. Burası açıldı. Neymiş burası? Daha demin geldiğimiz yere tekrardan mı geldik? Ne tarafa doğru gideceğiz? Balon kafa bak. Benim elim ayağıma dolaştı. Aha burası açıldı. Tamam. Buradan yukarı doğru. Oh be! Sonunda yukarı doğru çıkabiliyoruz. Çıktık arkadaşlar da. Ee He, seni buraya hapsetti. Vay Herobrine vay. Ulan var ya sen harbiden ayvayı yedin. Buna bir sürü senin harfinden bırakmış diyor. Eyvah arkadaşlar. Bir sürü ters maskenin T'sinden var. Burada başka bir şey yok değil mi? Sandık falan da yok. Tamam buradan uzaklaşalım gel. Gitmediğimiz bir yol var balon kafa. Oraya doğru gideceğiz. Bu sefer var ya Herobrine'in canını okuyacağız arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık yemek yiyelim. Bir de balon kafaya havuç bulmamız gerekiyor. Köyde bir sürü havuç var. Balon kafaya havucu oradan bulabiliriz de. Burada aşağıda bir tane sandık vardı ya. Aşağı doğru insek mi? Ya insan birazcık tereddüt eder. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Bak her şeyi aldı zaten. Herobrine kesin burada bak. Gününü göstereceğiz. Şunlardan bir tanesini elime alabilir miyim ya? Arkadaşlar ışıktan aldık. Hemen şu tarafa doğru gidelim. Birazcık korkutucu bir yer. Hemen geri dön şimdi diyor. Dönmüyoruz. Ne korkacağız ya? Değil mi balon kafa ya? Eyvah kaçıyor. Gel buraya gel. Gel gel gel. İntikam alacağız ya. Senin elmaslarını çalmadı mı? Üzerinde elmas yok muydu senin? Elmaslarımı çaldı. Doğunu mahvedeceğim onu diyor arkadaşlar. Hemen gidelim balon kafayla birlikte verdik gazı. Bakalım arkadaşlar Herobrine karşımıza çıkacak mı? Gel bakalım buraya korkak Herobrine. Öyle insanlara habersiz kaçırmak oluyor muymuş he? Haber verip kaçıraydın. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Çok fazla da hızlı gitmeyelim balon kafa. Saldırın diyor. Dur dur bir dakika bakayım. Ona harbiden elmaslarından saray yapmış. Baksana. Vallahi var ya etrafta de değişik enteresan şeyler olabilir balon kafa. Bence geri mi dönsek ya? Ne yapacağım bunu diyor. Dur bekle sakin ol. Etrafa bir bakalım. Tamam şunları alalım. Ne döneceğim ya? Yünü gidelim diyor. Bir dakika sakin ol. İlk önce sandıklardan gerekli eşyaları falan toplayalım. Sonrasında Herobrine'i döveceğiz. Bu ne? Enteresan bir eve benziyor ve buradaki sandık boş. Şimdi Herobrine'ın evinin içine doğru giriyoruz galiba. Çok enteresan arkadaşlar. Şöyle ben bir can yenilenmesi atayım. Gel bakalım. Tamam. Şimdi içeri girelim. Burası neresi bilmiyorum da. Galiba Herobrine'i burada mı spawn ettiler? Bakın burası deneylerin yapıldığı yer olabilir. Gizli sandıklar falan var mı buralarda he? Bana bakın gizli sandıklar var mı? Kazna var mı? Yok maalesef yok da. Şuradaki ben eşyaları alayım. Sonunda demir eşyalar aldım vallaha. Aşağı tarafta bir yer var. Merhaba. Merhaba. Aşağıda bir şey yazdı arkadaşlar. Bir başarımı aldım da. Daha da aşağı doğru gidiyor burası. Köylü sesleri var. <gasps> Balon kafa. Aşağıda Süleyman abi var galiba. Yok yok Süleyman abi değilmiş. O kim ya, Süleyman mı? Yok değil. Merhaba.
Abi ne olur kurtarın. Adam manyağın teki.
Tamam sakin ol bak Herobrine öyle şeyle yok şimdi bir dakika. Ee, boşver boşver. Yok yok ee, e, yani Steven iyi birisi öyle deme. Türkçe konuşsana kardeşim bak sakın sakın. Yok yok öldürme öldürme hayır hayır dostum yapma yapma o köylüye zarar verme. Sakin ol bak silahlarımızı bıraktık sana elmas getirdik. Hayır hayır sakin ol gitme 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 saldırabilir saldırabilir öldürebilir köylüyü sakin ol. Ee, şey yapalım ben seni şunu atayım almıyorsun tamam koruma gücü. <gasps> Alistar öldürdü. Yakala şunu. Kaçtı arkadaşlar. Vallahi kaçtı. Neresi açıldı? Bakalım. Burada bir yer açıldı. Arkadaşlar burada gizli şeyler var. Bakın tarifler vesaire var. Herobrine'i yapan kişi tarifleri vesaire de bırakmış. Nereye koyacağım? Koy şuraya koyacağım galiba. Nereye? Bir, bir, buraya koy, buraya koy, buraya koy. Aç bakalım burayı. Tamam. Neymiş bu? Art of Dashing.
<gasps> Daha ödümü patlattın. Öyle bir anda bir şeylere basmasana. Eyvah. Burada arkadaşlar eşyalar vesaire var mı? Arkadaşlar buradan eşyalarımızı alalım. Bu ne? Harita diye harita buldum. Harita buldum. Haritayı alalım. Bu neymiş? Neden yaşıyorum diye birisi bir şey yazmış ya. Bak bende ne var? Aferin sana. Aferin sana. Herobrine var ya bu sefer ayva yedin ya. Gel bakayım üzerine. Tamam sen hazırsın. Şimdi arkadaşlar bakmadığımız yer var mı? Baktık hepsine. Bizim bırakmamız gereken bir şeyler olabilir. Bu ne? Ee, bir şeyler. Aha. Hayır. Hayır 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 hayır. Yine yanlışlıkla bir şey yaptım arkadaşlar. Canavarlar falan gelecek galiba. Aa, hayır hayır yapma. Biz seni seviyorduk ya. Biz seni kurtarmaya çalıştık. Baksanız arkadaşlar ben değil abi. Birazcık da balon kafayı vurur musun ya? Balon kafa vur. Herobrine'e bak oradan izliyor. Oğlum seni var ya bak. Bir dakika yemek falan. Vur ona vur vur. Adamın odağı bende. Oo, çok vurdu. Bana bak seni var ya gebertirim öyle artistlik yapmayacaksın. Pardon balon kafa sana vurdum galiba. Öldür şunu. Öldür şunu öleceğim. Bir şey oldu, ne oldu? Aa, tamam arkadaşlar Herobrine bayağı bir fazla bir şekilde kızdı. Elmas zırh mı buldun? Bak ya insan birazcık paylaşır ya. Burası neresi? Şurada bir gizli geçit yokmuş. Arkadaşlar yine değişik enteresan yerlerdeyiz. Eşya vesaire bulalım. Oh! Elmastan zırhımız da oldu. İyicene güçleniyoruz arkadaşlar. Kazma var. Bu ne? Moss Stone diye bir şeyi kırabileceğiz. Ver bakalım eşyaları. Bende olmayanları. Aferin sana. Al ters maske borcum var artık bana diyor. Baksanız arkadaşlar. Selam verdik. Borçlu çıktık. Şimdi içeri doğru gireceğiz. Burada bir şeyi kırmamız için bir şey verdiler bize de. <gasps> Bak arkadan vurma, ödüm patlıyor la. Yapma yapma. Normalde korkuyorum zaten. Arkadan vurdu bir de ödüm patladı ya. Bunlar ne? He şunu kıracağız bir dakika. Burada bir puzzle var. Bunu kırdık. Ee, Iron bloğun üzerine bırakılabilir diyor. Bir dakika bakalım. Burada Iron blok var mı? Tamam. Arkadaşlar biz bu devreleri falan çözelim. Ben bu köylülerle vesaire bir konuşayım. Bir sonraki günde görüşürüz. İnanılmaz değişik ya. Hala yenemedik.